Merhaba Arkadaşlar, biz oyuncak mağazasından video çekimine devam ediyoruz. Bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün bolca bolca video gelecek. Çok yeni oyuncaklar var burada. Hepsini deneyeceğiz. Ne buldun oğlum sen? Füze. Astronot. Evet. Çok güzel. Bak. Bak. Burada da bir astronot. Gördün mü? Böyle de o yaşam üçgeni mi? Neydi? Öyle bir şeydi. Tam hatırlayamayacağım şu an NASA'nın. Bak bu da astronot. Al, al bir de bunu deneyelim. Bak böyle açılıyor. Gördün mü kapıları, uyduları burada. Çok güzel. Aras bak tek başına astronot var burada. Evet, robot astronot. Evet, gördün mü? Gel, gel başka bir şeyler de bakalım. Bak arkandakilere bak. Bak gördün mü? Bak Transformers var burada. Transformers'a bak. Arabaya dönüşüyor. Bak böyle bir arabaya dönüşüyormuş. Sonra açılınca da böyle robot oluyor.
Baba, baba diyor.
Aa babası gördün mü? Bunu istiyormuş. Küçük Transformers. Bu da bak bu da bunun küçüğü. Transformers buldu. Böyle bir arabaya dönüşüyormuş babası. Bu da bunun küçüğü, gördün mü?
Selam.
Ha bunu mu beğendin? Bunu beğenmiş. Tamam. Gel başka rengine bakalım. Bak bir de burada mavisi var. Gördün mü Aras? Mavisine bak. Aras bak. Mavisi de varmış burada. Evet. Böyle küçük Transformers'lar da var. Böyle, böyle. Evet. Bak. Şuna bir bakalım mı? Bak Aras. Küçük robot gidiyor bak. Bak gidiyor bak. <laughs> Bak böyle gelsin bize. Bak buradan gelsin. <laughs> Gel. Gel, daha çok oyuncak var. Daha bitmedi. Bak bak sen uçaklara bak. Uçak.
Evet, uçak. Bak bu uçak çok güzelmiş. Bak. Çıkmaz anneciğim o kutudan, bağlamışlar onu. Aras, bak VV var burada. Bak. Dur ben koyarım. Bak burada VV var. Evet, sonra iş makineleri var. Bak ay Aras, bak şu iş makinesine bakar mısın? İnşaat aracı. Bak. Sen hiçbir zaman ambulanstan vazgeçemiyorsun. Oysa aynısından var evde. Tamam. Al. Çıkmaz ki kutusundan. Bak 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 Aras, uçak taşıyan kamyon var burada. Tır var. Uçak taşıyor. Uçağı gördün mü? Bak. Aa, polis arabası çalıştı. Aa. <laughs> Bir daha, bir daha bas. Ay çok güzelmiş. Bak burada da var. Burada da VV var. Bak, bak. Bak Aras. Evet, VV. İtfaiye aracı. Ben şu kumandalı arabayı çok beğendim yalnız. Şuna bakar mısın? Bir bak anneciğim. Kumandalı araba. Çıkmaz o ama. Onu oraya sabitlemişler anneciğim. Çıkartamayız. Aras gel itfaiye çalıştıralım. Ay. Evet. Bak burada da küçük. Küçük polis arabası minyatür. Hı hı. Bakayım bana bir göster Aras. Aras bak. Bu da Hot Wheels. Hı hı.
Açılmıyor. Babası, bizim evde küçük arabalarımız var ya, bunu alabilir miyiz? Arabalarımızı taşısak.
Neden? Bak
Efendim. Evet Vivi, bunu alsak arabalarımızı taşısak. Küçük araba. Evet. Bas anneciğim hadi. <laughs> Evet, bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Videomuzun devamı gelecek. Bye bye.